Arapça gerçekten çok muhteşem. Çoğumuzun bildiği kısa surelerde mesela Türkçedeki şiir veznine göre nasıl ki satırların sonu birbirine muvafık olması gerekiyor, bir ahenk içinde olması gerekiyor şiirlerde. Mesela Fil suresini okuyorsun. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Sonu L ile bitti. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve arsele aleyhim dayran ebabil. İlâ hepsi L ile, lamla bitiyor. Yani hepsi birbirine muvafık. Dizilişinden bile bunun bir üstün edebiyat içerdiğini anlıyoruz. Mevla Teala Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'i Arapça indirdi. Son peygamber olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Arapların içerisinden seçti ve cennet lisanı Arapça. Yani dolayısıyla Arapçanın Allah katında özel bir yeri var. Bir tane hocamız vardı, herhalde rahmetli oldu, böyle yaşlı bir hocamız. Şu ifadeyi ondan duydum. Gerçekten çok güzel bir ifade. Mesela işte ana dilimiz var. İşte dünya dili diyorlar. Ticaret dili diyorlar. Böyle değişik değişik diller var. Bir de dinimizin dili var. Dinimizin dili. Arapça bizim dinimizin dili. Yani namazı Arapça bilmezsen kılamazsın. Okuyamazsan kılamazsın namazı. Namaz Türkçe olmaz. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim Allahu Teala bir dil seçmiş. O dilde Arapça seçmiş. Aynı şekilde namazda da Arapçadan başka kabul olmuyor. Sadece Arapça.